Gidelim çabuk hadi.
Şu anda kaos içindeki Park Caddesi ve elli altıncı Caddenin köşesinden canlı bildiriyorum. Bir tür silahlı zırh giymiş bir adam Midtown'u yerle bir ediyor.
Benim adım Rhino. Döneceğimi söylemiştim.
Hayır! Hayır!
Çocuk gitti.
Hayır! O benim oğlum! O benim oğlum!
Ateş etmeyin. Kimse ateş etmesin. Bekleyin. Olduğunuz yerde kalın. Ufaklık git buradan.
Bak New York! Örümcek adam geri dönmüş.
Lütfen bir şeyler yapın bebeğim, lütfen.
Cesur çocuk, ha? Alexei seni korkutuyor mu?
Hey örümcek adam.
Ben döneceğini biliyordum.
Evet, yokluğumu hissettirmemişsin. <laughs> Sen gördüğüm en cesur çocuksun. Ben bu delinin icabına bakarım. Sen anneni koru, tamam mı? Hadi git buradan. Koş. Koş.
Dövüşsene! Benimle dövüşsene! Ee?
New Yorklu iyi insanlar ve dünyadaki gerçek gergedanlar adına mekanize patilerini havaya kaldırmanı rica ediyorum senden.
Asla! Seni ezeceğim, gebertip yok edeceğim!
Ne yani, beni öldürmen için oraya mı geleyim?
Evet!
Hemen geliyorum.
Ah, insanın evi gibi yok.